Yeni yılın ilk haftasından herkese merhaba. A K Y Teknoloji olarak iki bin yirmi bir yılını mutlu kapatıyoruz. Dünyanın altmış yedi ülkesinde tesisler kuran bir makine firması olarak bir dünya markası olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Üçüncü fabrikamızda dört yüzü aşkın personelimizle yılda iki yüz anahtar teslim tesis kurabilme kapasitesine sahibiz. Hububat eleme teknolojilerimizi ağırlıklı olarak yurt dışına satıyor ve her geçen gün hem Türkiye'de hem de yurt dışında büyüyoruz. Haber bültenimiz başlıyor. A K Y Teknoloji olarak iki bin yirmi birde on yedi adet mercimek temizleme hattı, otuz sekiz adet arpa ve buğday işleme hattı, yirmi adet nohut eleme hattı, on üç adet ceviz işleme hattı, on adet yüksek kapasiteli mısır taneleme hattı ve on beş adet tam teşekküllü çekirdek temizleme hattı kurulumu gerçekleştirdik. iki bin yirmi birin en büyük mercimek eleme ve temizleme hattını ise Diyarbakır'da bulunan Özkılıç Mercimek için kurduk. En çok satışını gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz ise iki bin yirmi birde yirmi sekiz adet ürettiğimiz kapalı hafiftene ayırma makinemiz ve yüz adet sattığımız Diamond Photosorter renk ayırma makinesi oldu. iki bin yirmi birin en çok satış gerçekleştirdiğimiz ülkesi ise Irak. Bu ülkenin Kerkük, Erbil ve Musul şehirlerinde toplam on yedi tesis montaj ekiplerimizce kurularak tamamlandı. iki bin yirmi bir yılının en büyük ve teknolojik bakliyat işleme hattını ise Konya'dan Türkiye'ye hizmet götüren Mete Tarım için gerçekleştirdik. iki bin yirmi birde kendimiz için bir ilke imza atarak ilk kez Güney Afrika'ya ceviz işleme tesisi satışı yaptık. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında yüz adet ceviz tesislerinde görev alacak makine üreterek hatlara monte ettik. Yine ilk kez Avustralya kıtasına satış yaparak on iki adet kapalı eleme makinesi Excel iki yüz sekiz kurulumu gerçekleştirdik. A K Y Teknoloji olarak geçtiğimiz yıl yurt dışı satışlarımızda ciddi bir artış oldu. Yurt dışı satış oranımız toplam satış oranımızın ortalama yüzde yetmişini oluşturdu. Biz üretmeye ve ülkemize hizmet etmeye devam edeceğiz. Durmak yok, yola devam. Önümüzdeki hafta yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.